Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyorum? Arkadaşlarım, bugün size üzücü bir haber vereceğim. Arkadaşlar, bugün bu benim ilk videom. Çünkü benim kanalım silindi. Arkadaşlar, ondan kanalımın adını Batuhan Saraç yaptım. Arkadaşlarım, kardeşimi biliyorsunuz Berrak. Bilmeyenler için, kanalıma daha yeni katılanlar için Berrak, bu da Ayşe Berrak. <laughs> Arkadaşlar merhaba de, merhaba de.
Öpüşmeyi hiç sevmez. Merhaba arkadaşlar.
Berrak, kameraya dön, kameraya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Arkadaşlar, biz de bugün acımızı dindirelim dedik. Bir futbolla ilgili bir video çekiyoruz. Arkadaşlar, ben futbolu seven birisi olduğum için bugün arkadaşlar topumuz var. Topumuzla ben hareketleri yapacağım. Berrak da hareketleri yapmaya çalışacak. Ona göre puan vereceğiz arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar, şimdi birinci hareketimize geçiyoruz. Top elimizde tabii. Ama arkadaşlar, benim şimdi sizin beni görmeniz için ben kamerayı daha güzel bir yere koyacağım. Arkadaşlar, kamerayı çok güzel bir yere sabitledim. Şimdi ben yapacağım. Ama siz benim ayağımı göreceksiniz. İlk ben yapıyorum. Arkadaşlar, bunun adını bilmiyorum. Yapıyorum şimdi. Ben de yapabileceğim mi onu düşünüyorum bir yandan. Yapamadım arkadaşlar. Dur bir tane daha.
Ben gidip heyecanlanıyor herhalde.
Yok ya, dur. Niye heyecanlıyım? Heyecan küpü müyüm ben? <laughs> Bu sefer hiç yapamadım.
Evet. Hadi yap abi bir kere daha.
Hadi. Geliyor. Oo, yaptım. Sabriye.
Şimdi ben de mi?
Ben yaptım. Şimdi Berrak sen yapacaksın. Ben de sana puanlama vereceğim.
Kaç veriyorum biliyor musun sana?
Hadi bakalım yap.
100 100
Hayır, 10 üzerinden.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10 veriyormuş arkadaşlar. Yap şimdi sen de.
1.
Arkadaşlar, benim daha yeni kanalım açıldığı için ben çok şey yapamıyorum. Yorumlar açık mı değil mi ona bakacağım bu videoyu yükledikten sonra.
Biliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten.
Ama eğer açıksa arkadaşlar bize 10 üzerinden puan verin.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten babam benim kanalımı silmiş mi?
Hayır. Berrak o annemin telefonunda.
He.
Arkadaşlar, annemin telefonunda Berrak'ın kanalını açtık. Bilmeyenler için Berrak'ın Dünyası diye bir abonesi var. Onu da teyzem bize geldi. Teyzem abone oldu.
Evet, inşallah siz de abone olursunuz. Like atmayı beğenmeyin.
Bu arkadaşlar şu an benim 0 abonem var.
Beğenin. <laughs> Beğenmeyin diyorum, beğenin.
Berrak'ın benden daha çok abonesi var. Bir tane fazla. Hadi yap şimdi.
Yap bakalım.
1, 2, 3.
Kameranın içine girseydin. Bir daha dene ama azıcık uzakta dene, kameraya gelmez.
1.
1, 2, 3. Bence güzel yaptı arkadaşlar. Onun yapılışı şöyle, böyle şöyle. Bence güzel yaptı. Şöyle bir şey yaptı herhalde.
Evet, öyle bir şey. Like atmayı unutmayın, yanlış söylemiştim de. Kaç like gelsin bu videoya?
Bilmiyorum arkadaşlar. Aa, 60 like gelir mi?
60 like gelsin.
Berrak daha yeniyiz. Gelmez bence.
Gelir.
Benim gelmez.
Ya gelir.
Var mısın iddiasına?
Varım.
Nesine?
Kralım olacaksın.
Arkadaşlar eğer bu videoya 60 like gelirse ben Berrak'ın kralı olacağım. Eğer gelmezse yani gelirse Berrak kral olacak, ben köle olacağım. Eğer gelmezse ben şey olacağım. Ben kral olacağım, Berrak köle olacak. O videoda gelecek. O zaman şimdi diğer hareketimize geçelim. İkinci hareket.
Arkadaşlar beğeni gelirse sizi çok öpüyorum buradan.
Şimdi benim de çok bildiğim bir hareket yok arkadaşlar.
Bildiğim değil versen.
Şimdi şöyle üstüme de düzeltebilirsem.
Bir Birinci bitti. İkinci yerdeyiz.
Uy, top sektirdim. Arkadaşlar burada top sektiremiyorum ben.
Bak böyle Böyle yaptı.
Çekil. Arkadaşlar şimdi kaleyi de şey yapacağız. Biz şimdi şöyle kalemizi de çekelim. Arkadaşlar bizim kalemiz burada. Mesela ben şu an kalenin içindeyim. Arkadaşlar Berrak bana şut vuracak bir iki tane. Ona puan vereceğim. İki tane ben vuracağım, iki tane Berrak vuracak. Birbirimize puan vereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bakalım hangimiz daha çok gol atacak.
<laughs>
İlk kim başlasın? Küçükten büyüğe doğru. Ben kaleciyim arkadaşlar. Berrak al topu. Biraz daha geriye girsin.
Dur ya. Tamam, dur, dur.
Şuradan git işte.
Dur.
Şimdi Berrak atacak arkadaşlar. Siz göreceksiniz, ben bakmıyorum kameraya. Hadi bismillah sallayalım.
<laughs> 1, 2, 1, 2.
Berrak at at.
Tam bu sefer görüşük tutuyorum.
1, 2, 3. 1, 2. Aha girmedi. Arkadaşlar bir yanlış var, girmedi. Al.
Ya azıcık yaptı anne, bunu şut ver.
Aha gol attı arkadaşlar. Büyük bir başarı. 1-0. Şimdi ben atacağım arkadaşlar.
1-0.
Geç kaleye Berrak. Ben atabilirim bence diye düşünüyorum.
Topu alabilirsin. Berrak şimdi bacak açarak şey yapacak. Tutacak kesin.
Ay, düştü.
Uy, bacak açarak kurtardı. Beşlik yer falan sandım arkadaşlar.
Gelmem ben.
Bu arada bacak açmak yasak.
Sıfırdan.
Paça kasmak. Garip bir söz. Arkadaşlar güreşte miydi o acaba? Uy, efsane gol. Sabri.
İkimiz de aynı.
Durum 1-1 arkadaşlar.
Evet. Bir.
Ne yapıyorsun Berrak? Kusura bakmayın arkadaşlar.
<laughs>
Ben o zaman şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şimdi şu an ikimiz de 1-1'iz. 2 olan kazansın.
Tamam.
Şimdi bir tane ikimize bir tane 1-1 şut attıralım.
Tamam.
Hadi bu sefer ilk ben atacağım. Tamam mı? Hadi o zaman şutlara. Evet arkadaşlar şimdi Berrak geç kale. Ama bu sefer ilk sen yaptın, şimdi ben yapacağım. Geç kale. Sonra da Berrak atacak arkadaşlar. Sesim duyuluyor mu?
<laughs>
Bilmiyorum. Uy, efsane gol Sabri. Efsane bir gol sevinci.
Ya ama.
Şimdi ben kaleciyim. Al.
Şuraya bir geçebilir mi?
Tamam işte orası. Bak şuradan gel. Öyle. Ha at, dibine kadar gitmene gerek yok. At.
Say.
1, 2. Arkadaşlar şuraya geldi. Ve ben kazandım.
Tekrar.
Tamam gel bir daha at. 1.
Atana kadar yapacağım.
Hayır. 1. Tamam arkadaşlar.
Gol!
Ama ben kazandım.
Yok, ben kazandım. Bir de arkadaşlar şey yapalım mı? Top sektirme.
Top sektirme mi?
Hı.
Ayakla. Bir ayakla bir de diz.
Hayır.
Bak şu, hayır elle babam da sektirir.
Elle. Ben elle yapıyorum.
Bir de şu dizle sektireceğiz. Bir de ayağımızla. Yani istersek şöyle yapıp şöyle yapabiliriz mesela. Hadi o zaman ben yapmaya başlıyorum. İnşallah.
Ama ben ayakla yapamıyorum. Dizle de. Bak bir denesem olur mu? Bir denesem olur mu?
Bir. <laughs> Arkadaşlar durun durun, sizin yanınıza gelmem lazım.
Bir tane attım. Durun durun.
Şimdi ben de.
Berrak, herkesin iki hakkı olsun.
Hayır.
Tamam, iki sen at. Senin iki hakkın var. El yasak. Ayak ve dirsek. Bir, iki.
Önce yüksekle başlayabilir miyim?
Dirsek değil bu. Diz miydi arkadaşlar? Diz herhalde. Diz. Evet, diz.
1, 2, 3.
Arkadaşları da
Korkuyorum arkadaşlar. Ben bir denesem olur mu?
dene.
Bu sahnesi koluma denesin.
Ya dene. Tamam, hadi bir tane şey yap, onu saymayacağım.
1, 2. Ya korkuyorum.
Hadi 1, 2, 3. Berrak arkadaşlar. Berrak'a yorumlar açık olursa kalp yazın Berrak için.
2,
Yapabilirsin.
2, 3.
3. <laughs> Arkadaşlar topu böyle gezdiriyor. Arkadaşlar.
Kazandım.
Tamam. Berrak.
Ya ben kazandım.
Eğer bana gol atarsan sana 2 puan vereceğim.
Tamam.
Ama eğer 2 tane üst üste atarsan şey puan. 2 puan. Hadi bir tane daha. Hiç hiç bekleme, hiç bekleme. Sür topu at. Sür topu, sür topu, sür topu at. Aferin, benden 1 puan kazandı. Berrak 1. Şimdi ben de sektireceğim arkadaşlar. Burada 2 hakkımız var. Berrak bir tane daha. Berrak orada bir tane attı, ben tuttum. Sonra bir tane daha attı orada. 1 puan aldı. 1. Ben de 1 puan aldım şimdi.
Ben evet.
Hadi bismillah.
Haydi.
İnşallah Berrak'ı geçerim. Amin. Hiç bir tane bile atamadım arkadaşlar. Berabere. <laughs> Arkadaşlar bu sonuçta berabere bitti. Bu arada bu videoya şey yapabilirsiniz. Bizi yorumlayabilirsiniz. Hangimiz daha güzel? Bence ikimiz de daha güzeliz.
Arkadaşlar yapmadan bir tane daha yapabilir miyim yanınızda?
Tamam arkadaşlar. Eğer bu gol olursa 60 like gelir.
1, 2, 3.
Berrak bir şey yapmıyor ki arkadaşlar. Bunu böyle tut.
Bakın şimdi yapacağım.
Bunu ben de tutarım arkadaşlar.
Ya arkadaşlar.
Kanalımıza abone ol.
No.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar babam geldi.
Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.